Dayanamayıp içmemiz.
Aynen.
<laughs>
Herkese merhaba. Bugün mutfağımda dinamik, sportif ve güzel bir misafirim var. Deniz benim aslına bakarsanız üniversite yıllarından arkadaşım. Gece dışarı çıkıp partiledikten sonra sabahın erken saatlerinde spora giderdi. Hala da o şekilde davrandığı için bugün biraz spordan bahsedeceğiz ve modumuza uygun güzel bir smoothie hazırlamayı planlıyoruz size. Evet Denizciğim, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, neler yapıyorsun?
Ben, e, üniversiteden bıraktığın gibi yine sabahın köründe kalkıp spora gidip artık tabii işe gidiyorum. E, maalesef çalışıyorum. E, dokuz altı çalışan bir insanım. Ama, e, hiçbir zaman spor hayatımdan eksik olmadı. E, aynı şekilde devam ediyorum. Ve aslında daha çok insan spor yapsın diye de, e, birçok, e, farklı uğraş veriyorum bu uğurda.
Süper. Nasıl mesela? Neler yapıyorsunuz?
Ee, bu kızlar nereye koşuyor diye bir koşu grubumuz var. Onun kurucularındanım. iki bin on ikide kurduk. Beş yakın kız arkadaş, e, başlattığımız bir oluşum. E, aslında amacımız, e, bu çalışan kadınlar olarak, e, ilham vermek ve daha çok kadının spor yapabileceğini, koşabileceğini göstermek. E, bunun için de farklı etkinlikler, koşular, e, düzenliyoruz ve sporun, koşunun aslında sıkıcı olmadığını ve, e, keyifli bir şekilde yapılabileceğini ve vakitte bulunabileceğini göstermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Koşu başlangıç noktamızdı çünkü en kolay yapılabilen spor. Ama koşu dışında da herkesin farklı alanları var. E, dolayısıyla çeşitlendiriyoruz. E, koşu sonrası yoga gibi ya da işte pilates dersleri gibi, işte yeni bir spor çıktıysa, işte geçen sene CrossFit çok, e, popülerdi. E, bu sene spinning gibi o şey, salonlarla anlaşmalar yapıp farklı sporları insanların denemesini ve çeşitlendirmesini sağlıyoruz. Yarışlara katılıyoruz. E, bu şekilde, e, düzenli organizasyonlar düzenlediğimiz bir platform aslında.
Şahane. Peki biz bu organizasyonlardan nasıl haberdar olabiliriz?
Sosyal medya hesaplarından duyuruyoruz. Ee, Facebook ve Instagram'dan. Bir de mailing grubumuz var. Oraya, e, üye olanlara öncelikle gönderim yapıyoruz. Bazı koşulara destek veren markalar bize işte, e, ücretsiz katılım vesaire ya da ürün, e, desteğinde bulunabiliyor.
Süper.
Onları mailing listemizde paylaşıyoruz. Fit bu kızlar, o böyle bir exclusive club gibi bir, e, evet şey var.
Fit bu kızlar. Adı da çok güzelmiş.
Ama, e, bu kızlar nereye koşuyor?
<laughs>
Facebook ve Instagram'dan takip ederseniz, e, bütün <laughs> etkinliklerimizden haberdar olabilirsiniz.
Memnun oluruz. Çok memnun oluruz. <laughs> Tamam, güzel. Tam da bu sırada Deniz'e diyordum ki yoga. Yogaya nasıl başladın? Neler yapıyorsun yoga ile ilgili?
Yoga da aslında üniversiteden beri hayatımda, e, vardı ama Düzenli bir şekilde yapmıyordum.
Aha.
Üç senedir tekrar düzenli yapmaya başladım. Ee, gittiğim bir festivalde girdiğim bir ders aslında ilham verdi. Biraz daha böyle işte felsefesinden, o tanrıça dünyasından bahsedildi ve onu a- pratiğe nasıl uygulayacağımızı anlatmıştı hoca.
Hmm. Hmm.
Ee, ve o tekrar bana ilham verdi. Tekrar yapmaya başladım. Ee, sonrasında eğitmenlik eğitimi aldım.
Aa, süper. Ders de veriyorsun.
Ve e, şu an evet ders vermeye başladım.
Nerede?
Ee, Yoga Vakfı'nda ders veriyorum.
Hmm. Ne zaman?
Ee, Salı günleri yedi buçukta akşam.
Akşamüstü.
İş çıkışı işten çıkıyorum, derse gidiyorum.
Mazeret yok. Mazeret yok. Spor yapacağız. Yapacak hiçbir şey yok.
Aynen.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum zaten. Mazeret olur mu? Spor hepimizin yapması lazım. Ben de yapıyorum. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Bekliyorum o zaman derslerimi.
Ben de e, <laughs> ben de az önce söyledim ya, CrossFit çok e, bu sene popüler oldu diye.
<laughs> Ha.
Şimdi ona başladım. Bakalım, göreceğiz. Koşuyordum aslında ben de bu arada. Bir e, sakatlandım koşarken. Bir gün ısınmadan koşmak gibi bir hata yaptım.
Hı.
Ve maalesef sakatlandım. Uzun sürede koşuya ara vermek zorunda kaldım. Şimdi de e, yaptığım hareketler kısıtlı. Çok ayağıma yük, yüklenmeden.
CrossFit ama biliyorsun kasları çok yükleyen ve kısaltan bir spor. O yüzden mutlaka yoga ve stretching <laughs> yapılması gerekiyor.
<laughs> Doğru, haklısın, haklısın. Aynen, yoga şart. Hep spor, hep spor. Değil tabii ki. Deniz başka şeyler de yapıyor. Çok güzel bir blogu var benim takip ettiğim. Biraz da bize ondan bahsedersen.
Ee, blog yazmaya da aslında yeni başladım Mayıs ayında.
Hı hı.
Ee, bu kızlar için yazıyordum blog iki bin on dörtten beri ama kendimi sadece koşu ve sporla sınırlandırmak istemedim. Ee, çünkü seyahat etmeyi de çok seviyorum. İşte yemek yemeyi de seviyorum. Ee, sağlıklı yemek, sağlıksız yemek yemeyi de seviyorum.
<laughs> Maalesef.
Ee, <laughs> genelde soruyor bana arkadaşlarım, işte yeni açılan restoran güzel neresi var, işte şuraya seyahate gideceğiz, nerelere gidelim gibi.
Arada kaçamaklar olabilir, neden olmasın.
Ee, ben de onlara mail yaza yaza kendime bir köşeye not ala ala dedim ki böyle bir hem bana arşiv olsun hem de, e, yoga ile ilgili de yazıyorum.
Süper.
Aslında yogada da yani ders verdiğim için artık böyle yazdığımda daha iyi kafamda oturuyor. Ee, ve bana ilham veren şeyleri de yazmak hoşuma gidiyor. Dolayısıyla böyle biraz kendi dünyamı anlatıyorum. Aslında seyahat ettiğimde de çünkü mutlaka bir parkta koşuyorum, yoga yapıyorum, işte bir juice bar'a da gidiyorum ama bir hamburger de yiyorum. <laughs> Ee, dolayısıyla hani o kendi zevklerimde hoşuma giden şeyleri o kafamdaki hikayeyle, e, yazıyorum.
Süper. Şimdi ben bu e, makineyi çalıştıracağım. Bu arada Deniz bugün beni kırmadı sağ olsun. E, spordan çıkıp geldi. Bu bahsettiği yoga dersini verip geldi diyeyim. O yüzden e, şu anda biraz enerjiye ihtiyacı olduğunu düşündüğüm için ona böyle güzel enerji verecek hem de e, akşam saatlerinde midemizi yormayacak güzel bir e, öğün hazırladım diyebiliriz. Siz bunu sabah koşusundan sonra tüketeceksiniz. İçine dilerseniz yulaf da ekleyebilirsiniz. Hatta biz de şimdi biraz chia tohumu ekleyebiliriz.
Bazen yapınca üzerine de koyuyorum.
Ha, evet, bu arada aslında şey, e, tabii ki bu kadar çok sporla ilgilenen bir insan olarak bu tip şeyler de yaptığını söyledi. Biz kamera karşısına geçmeden önce. Bakalım benim yaptığımı beğenecek mi? Sohbet esnasında içindeki malzemelerin miktarlarından çok bahsedemedim ama her zaman olduğu gibi videonun altındaki açıklamalar kısmında detaylarıyla sebzeleri ve meyveleri yazdım. Oradan takip edebilirsiniz. Bir de dilerseniz içine e, yarım avokado da ekleyebilirsiniz. O da böyle biraz daha kremamsı bir tat verecek. Şimdi güzel bardaklar alalım. Söylüyorum hep su içerken, bu tip şeyler içerken motivasyon önemli. E, Hatta önce Deniz'e ikram edeyim. Ben çekimden sonra da içerim. Ben bu tip şeyleri biraz daha yoğun tüketmeyi seviyorum. Ee, siz dilerseniz daha böyle sulu olmasını isterseniz içine su, herhangi bir süt, ne isterseniz yani sıvı olarak kullanabilirsiniz. Bence tamamdır. Bakalım Deniz beğenecek mi? Hadi süsleyeyim bir de. Şöyle. Deniz için. İşte smoothie'miz hazır.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Biz de Deniz'e gelip e, konuğumuz olduğu için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin Deniz'cim. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah sonra başka bir çekimde yine bir araya geliriz.
Evet, ya da yoga dersinde.
<laughs> o da, o da olabilir. <laughs> Afiyet olsun, bir tadına bak bakalım.
Teşekkür ederim. Çok lezzetli olmuş. Ben Hindistan cevizi sütüyle su, suyu mu sütü mü vardı? Sütüyle.
Hindistan cevizi sütü kullandım. Hı hı.
Evet, onu denememiştim hiç. O ayrı bir lezzet katmış.
Afiyet olsun. Ve bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Ay çok güzel olmuş.
Beğendin mi? Afiyet olsun.
Evet, ananas bir şey güzel olmuş. Ben ne yapıyorum? Ben hep aynı şey yapıyorum. Ispanak, muz, zencefil, limon, armut, avokado bazen.
Hala çekiyor. O iyi. <laughs>
<laughs> Aa, görüyorum ama şu an zoom aldım. O kadar güzel olmuş.
Olsun aynen.
Şu hangisine bakarak başlarsın?
Ben şunu kullanmayı seviyorum. Bu Işığı çok güzel çünkü. Herkese merhabalar. Bugün mutfağımda sportif bir konuğum var. Ee, beraber spordan, yogadan ve çeşitli şeylerden bahsedeceğiz. Hem de modumuza, durumumuza uygun güzel bir smoothie tarifi verip bu, bu şekilde devam edeceğiz. Deneyelim. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Başka şeylerden. <laughs> Çok şeylerden bahsediyorum.
Başka başka hiçbir şey işte o. <laughs> Bakacağız duruma göre.
Hatırlamıyor musun? Ben sabah kalkıyordum, Twenty'den spora gidip geliyordum. Yani hani.
Şimdi ben müsaadenizle dolaba gidiyorum. Smoothie malzemelerimi hazırlayıp geri geliyorum. Bizi bekleyin. Malzemelerimi aldım geldim. Bu arada e, sohbete başlamadan önce Deniz'e daha önce yaptığım aromatik sulardan ikram etmiştim. E, nasıl yaptığımı da hatırlarsanız çekmiştim. Tekrar bakmak isterseniz sol üst köşedeki linke şu anda tıklayabilirsiniz. Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kalın.